Kapanış yapacağım.
Şimdi arkadaşlar, yani değil mi? Her, bütün herkes bana baktı. Mecbur kaldım konuşmaya. Kusura bakmayın.
Doğru.
Yani ben Zonguldak Odası'nın haricinde fazla konuşmam. Yani orada benim birinci görevim konuşmak.
Evet.
Ee, tabii muhalefet etmek. O ayrı bir şey. Ee, şimdi arkadaşlar, e, yönetimde olmak veya denetimde olmak veya bu organlarda olmak bu özveri işi. Hiçbir şart ve şekilde yani bir beklenti olmadan ciğerden, yürekten verilen bir özveri bu. Ama e, bizim özverili arkadaşlarımıza bir desteğimiz var mı? Yok. Şurada seçilecek arkadaşların sayısına bakalım. Yani on dört, on beş falan yani yanılmıyorsam. Buradaki sayıya bakıyorum, o kadar yok. Böyle bir şey yok. Hiç olmazsa yönetime seçilecek arkadaş gelsin. Veya denetimdeki arkadaşım burada olsun. Veya birimiz birilerine destek olsun. Neden olmuyor? Yani bu tabii e, ben bunu senelerce söylüyorum. Veya hepimiz birbirimize söylüyoruz. Yani şimdi size böyle yüksek sesle söyleyince bağırıyormuş gibi falan geliyor ama değil o. Bağırma değil, benim ses tonum, kusura bakmayın. E, şimdi şu, özellikle şunu demek istiyorum. Bakın bu dernek, derneğimiz kuruldu, odamız kuruldu. Hep aynı şeyleri söylüyoruz. Hep aynı şeyleri dinliyoruz. Şimdi aidatları çıkartacağız. O defter tasdik ücretleri için gelen tabelayı veren arkadaş elli lira alayım diyor. Tamam. E alabiliyor muyuz?
Herkes biliyor. Verenden alıyor, vermeyen alıyor.
Yani şimdi biz, hani arkadaşım önerdi, çok güzel bir öneri yaptı. dört yüz liraya alalım dedi. elli lirayı vermekten imtina eden bir arkadaşım dört yüz lira verebilir mi?
Vermesin abi. Biz o biz, biz, biz istemiyoruz onun parasını.
Vermez. Yani bizim şu anlamda söylüyorum bunu. Yani mesleğe bakış açımızı söylüyorum. Veya derneğimize sahip çıkma şeklini söylüyorum. Böyle bir şeyimiz yok. Ve gittikçe de maalesef ve üzülerek de söylüyorum bunu, gittikçe de kendi içine, çevresine kapanan bir meslek grubu olmaya başladı. Yani bu sağ olsunlar işte pandemiden önce birlikte beraber tutmak için çok uğraştı yönetim arkadaşlarım. Ama gittikçe bakın içimize kapanmaya başladı. Gittikçe yozlaşıyoruz. Birbirimize bırakın sahip çıkmayı, birbirimizi iteliyoruz. İşimiz var. Ne demek işimiz var? Şu anda işimiz, iş yapıyoruz da gelemedi bilmem ne. Arkadaşım orada dışarıda gayet güzel söyledi. Sosyal medyada dedi, düğün fotoğraflarını paylaşıyorlar dedi. Bilmem nerede dedi, fotoğrafları var dedi. O zaman işleri yok mu bu arkadaşlar? Her tarafta varız ama mesleğimiz için yokuz. Böyle bir şey yok. Yani bunu üzülerek söylüyorum. Yani sizlere, e, yani kendi aramızda paylaşıyoruz gibi bir şey oldu bu. Fazla konuşmuyorum. Teşekkür ederim.
Evet değerli kurucu başkanım, sağ olun, teşekkür ediyorum. Şimdi Karadeniz Ereğli Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği'nin de bir başka önemli özelliği var. Sevgili Genel Başkanım da mutlaka biliyordur. Karadeniz Ereğli Şubesi bir numaralı şube. Ee, ve çok e, nasıl hiç e, penceresi olmayan bir odada kurduk. Yoktu, yer, yer yoktu. Gücümüz de yoktu. İlk toplantıdan sonra ciddi bir ücret artışı yakaladık. O zaman odalar da kurulmamıştı henüz. Hatta işte bir Elif Otel diye bir yerde bir yemek yaptık. Alaplı e, abimiz sağ mı bilmiyorum. E, o ya, kararlaştırdık işte orada elli liradan beş yüz liraya mı çıktık, bir şey oldu. Bacağıma bir yapıştı. Semih dedi, rüya mı görüyorum, voleyi vurduk dedi. Yani bu o, o günkü dayanışmayla bugünkü Şevket Başkan'ın biraz önce bahsetmiş olduğu dayanışamama arasında ciddi ve acı bir fark var. Çok basit şeyler istiyoruz. Çok zor olmayan şeyler istiyoruz. Hepimiz birbirimize sadece bir telefon kadar yakınız. Telefon kadar ya. Ayşin'den bana bir defter mi geliyor? Benden Ayşin'e bir defter mi gidiyor? Bir telefon aç ya. Çünkü benden giden defter sana yar olmayacak. Senden gelen defter bana da yar olmayacak. Bir telefon aç, nedir ne değildir. Bazen de tersini yapıyoruz. Yani gitmesi gerektiğine inandığımız, destek olmamız gerektiğine inandığımız arkadaşlar zorla defter veriyor. Bizden ayrılmak istememesine rağmen. Bunları da yapıyoruz ama bunu nasıl yapıyoruz? Hani biraz daha vardır ya işte bunun eledin, eleğini attın, belirli bir yere geldin. Sokakta selam verecek adama ihtiyacımız var. Birbirimize ne selam vermeyen insanlardan oluşan bir topluluğu bir araya gelen bir topluluk haline getirdik. Bilmiyorum Şevket abim hatırlar mı? Ee, sahilde bir lokanta vardı.
Ruslan Gel
Gel Tahsin'in lokantası. bin dokuz yüz seksen altı, seksen dört, seksen beş yılında rahmetli Nuri Kurubacak, e, Sinan Yazıcı, ben birkaç kişi daha vardık. Yemeğe gittik lokantaya. Herkes bir çekildi kenara. Hani böyle western filmlerinde olur ya, kasabanın belalısı gelir şerifte. Neyse sahibi geldi lokantanın. Abi buyurun hoş geldiniz dedi. Daha yemek yiyeceğim. Abi dedi bu masadan hesap almayacağım dedi şef garson. Hayırdır dedim. Ben dedi iki tane muhasebeci aynı kaldırımda yürürken görmedim. Dört tane muhasebeci aynı masada yemek yiyor arkadaş. Biz bugünleri yaşayıp gelmiş insanlarız. O yüzden lütfen bunu bir nasihat formatında almayın. Yani nasihat birazcık böyle irite eder insanı, uzaklaştırır. Öyle bakmayın. Ama Türkiye'nin her yerinde neredeyse böyle şeyler yaşandı. Biz bunu aşmaya çalışıyoruz. Biz çektiğimiz sıkıntıları yeni kuşağın çekmemesi için şöyle sıkı sıkıya kol kola omuz omuza gelip bütün yaşam standardını hak ettiği ölçüde ve doğru biçimde emek vererek, emeğinin karşılığında talep etme gücünü kendinde hissederek alması peşindeyiz. Başkaca da hiçbir derdimiz yok. Yediğimiz içtiğimiz yanımıza kâr kalıyor. Evet, Beni bırakırsanız daha çok konuşurum. Başka konuşmak isteyen arkadaşım varsa kürsüyü vereyim. Yoksa e, oturumu kapatalım. Yok mu? Peki arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle uzaktan gelip yolda, sokakta e, kendisini feda eden Genel Başkanıma ve Genel Saymanıma, Nusret Bey'e çok teşekkür ediyorum. Diva, böyle divanı kapatıyoruz. Kurulumuz hayırlı olsun. Yeni seçilecek arkadaşlara görevlerinde başarılar diliyorum. Buradan çıkın.
Zonguldak'tan gelen misafirlerimiz var. O yeni üyelerimiz.
Zonguldak'tan gelen. Tabii onları zaten biz kendi üyemiz olarak kabul ettiğimiz için, vilayet içinden kabul
Bunlar bizden ya.
Yani onlar işi gücü bırakıp geldiler oraya.
ettiğimizde onlara da teşekkür ediyoruz.
Ayrıca teşekkür etmek lazım.
Elbette mesafe kat ettiler. Doğrudur. Ee, e, buradan çıktığınız anda ilk yapacağınız iş en yakın meslek mensubuna, burada bulunmayan meslek mensubuna bir telefon açın. Deyin ki yeni bir yönetim seçtik. Bu yeni arkadaşa biz omuz vereceğiz, siz de omuz verin diye öneride bulunun. Yapacağımız başka da bir şey yok elimizde. Hepinize çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Hayırlı olsun yönetim kurulu arkadaşlarım.